15 Temmuz'da devlet de hadi sokağa çıkın diyor. Bir bağımsız eylem değildir. Gezi ile arasındaki farklılık budur. Ama Gezi'deki eylemin belli süresi çok samimidir. Aslında Özal devrimci bir yöneticiydi. Tayyip Bey muhafazakar bir yapı. 1960 darbesinden sonra oluşturulan anayasa bizim milletimize ve devletimize belki bol geldi. 80 anayasası dar geldi. Kıbrıs'a Kızıl Elma'ya giderken Kızıl Öfkeyle mi karşılaşıyor? Yaşadığımız bir Katolik hayatıdır. Türk devleti güçlenmiş. Meydan okumaya meydan okuyor. Ne diyorsa TRT oydu. Bu uzun yıllar böyleydi. Bağımsızlık, adalet, özgürlük ve tahakküme karşı duruş.
Dünyayı yönettiğini düşündüğümüz ya da etkisi altında bıraktığını düşündüğümüz ve gördüğümüz kurumlar var. Ulusal politikalar üretirken bunlar hesaba ne kadar katılır?
Tabii. Dünyada büyük bir küresel düzen var. Bu düzen sadece bir sosyal yapı değil, bir ekonomik yapı, bir iktisadi yapı, bir finansal yapı, ciddi bir hedefli örgütsel yapı. Yani belli düşüncedeki kişilerin veya sermaye gruplarının dünyayı değiştirme, dönüştürme amaçlarıyla ilgili yapılar var. Bu yapıları bileceksiniz ve yerel politikaları üretirken yerelden genele giden genel hem uyumlu, birbiriyle uyumlu ve geneli etkileyen politikalar üretmeniz lazım. Buna medeniyet deniyor. Yani kapanmamanız gerekiyor. Yerel değerlerinizi her türlü aşmalısınız. Ama dünyada büyük bir baskı var ve hegemon güçler var. O güçlerle nasıl mücadele edeceksiniz? Bizim burada prensibimiz ve önerimiz şu. O güçlerin yapacaklarını ve yapılarını çok iyi bilmek ve diyalog içerisinde olmak, savaş içerisinde değil. Yani o diyaloğu kendi amaçlarınıza göre nasıl açabilirsiniz ve genişletebilirsiniz? O zemini nasıl rahatlatabilirsiniz? Yeri geldiğinde çatışma olabilir. Ama onun yerini bilmek lazım. Ben Almanya'ya gitmeden bir gün önce Mahir Kaynak beyefendiyi ziyaret etmiştim. Ertesi günde orada tutuklandım. Ona sordum. Biz yurt dışında yaşıyoruz. Bize ne tür tavsiyelerde bulunursunuz? Türk toplumunun ve devletinin geleneğinde gücü tam sağlamadıkça meydan okumak yoktur demişti. Meydan okuyacağınız zaman çok güçlü olmanız lazım.
Yani vaktinde meydan okuyun, vaktinden önce okumayın. Bu horoz meselesi var ya, erken öten horozun işte başını kopartırlar meselesi. Demek ki mesela şu anda onun sözleriyle baktığımızda Türk devleti güçlenmiş. Meydan okuyor artık. Meydan okumaya meydan okuyor.
Bu yüzden mi aslında sorun yaşandı uluslararası platformlarda Türklerle ilgili bakışlarda, algılarda?
Tabii yani şöyle Türkiye devleti Birinci Dünya Savaşı'nı bitirmemiştir. Şu anda etrafımızda olan hadiseler, yani Suriye'de, Irak'ta, işte Azerbaycan, Ermenistan'da olan hadiseler İkinci Dünya Savaşı'nın bitmediğini gösteriyor. İkinci Dünya Savaşı ülkeleri birbirleriyle mücadele ediyor. Dünyada iki ülke var. Onlara sömürü yasak. Bu iki ülke kim? Biri Almanya, biri de Japonya. İkinci Dünya Savaşı. Bakın Almanya neden bizim Güneydoğumuzla ilgileniyor? Çünkü sömürü ülkesi arıyor. İkinci Dünya devletlerinin galipleri bunu her yeri paylaşmışlar. Onlara bir şey kalmamış. Bizim devlet olarak, Türk devleti olarak Birinci Dünya Savaşı'nı bitirmememiz lazım. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda bir hesabımızın kalmış olması lazım. Bakın adalar meselemiz. Adalarda şöyle burnunuzu kaldırdığınızda karşınızda Kos. Yani mesafeye bakın. Gelip rakip başbakan veya cumhurbaşkanı ülkenin gelip orada size gösteri yapıyor. Demek ki bu bölgede istediğinizi yapamamışsınız. Tamamlamanız gereken şeyler var. Hatay'ın alınışında bunu görüyoruz. Batum meselesinde görüyoruz. Yani bu ülkenin belli topraklarının misak-ı milli sınırlarının son meclisteki karar biliyorsunuz. Misak-ı milli sınırlarına ulaşılmalıdır meselesi. Misak-ı milli nedir? Bunu iyi çalışmak gerekiyor.
Ulusal stratejiler ve politikalar üretilirken ulusal travmalar hesap edilir mi?
Tabii. Mesela şu anda Kıbrıs'ı yaşıyoruz. Kıbrıs değil mi? Kıbrıs 46 yıldır Kıbrıs'ı aldık. 46 yılın neticesinde Kıbrıs'ın başında bir cumhurbaşkanı var. Ve Cumhurbaşkanı Türk halkının büyük ekseriyeti Türk halkının istemediği ve Türk devletinde istemediği bir şahıs. 46 yıl ne yaptık biz orada? 46 yıl sonra yani savaşla aldığımız yer Kıbrıs halkının biz istemezliğiyle gidecek mi?
Yani orada enteresan bir şey var. Demek ki bir eksiğimiz var. Bir şey yapmamışız. Ne yapmamışız acaba? Bunu sorgulamamız lazım. İşte ulusal stratejiler, politikalar meselesi bu. Yani bu sistemik yapı içerisinde siz 46 yıldır elinizde olan Kıbrıs hala elinizde olamıyor mu? Hep askeri güçle mi kalacak? Yani orada insanların gönlünü fethedecek kültürel bir sistemik yapı kuramadık mı? Oranın halkına bakıyorsunuz, İngiliz mandasında yaşar gibi İngiltere sevgisiyle yaşıyor belki. Kıbrıs'ın yerli halkında bu var. Bunu nasıl çözeceksiniz? İşte ulusal yerli üretim politikalarıyla çözeceksiniz. Yani nedir bu? Milli eğitim politikası, kültür politikası ve davranış politikaları. Bunlar nasıl bütünleşeceksiniz? Bizim dedelerimize bakalım. Anadolu'ya Alparslan girmeden önce Anadolu'nun içerisinde hep dervişler var. Nalbant, efendim buğday öğüten işte değirmenler falan kurmuşlar. Gönül ehli adamlar. O gayrimüslim tebaanın içerisinde hep sempati toplamışlar. Alparslan geldiğinde zaten zemin hazır, gönüller fethedilmiş. Yani biz bu politikaları Kıbrıs gibi ülkelerde üretmemiz gerekiyor. Bu kendi ülkemizde üretilememişse orada nasıl üreteceğiz? İlk önce kendi ülkemizde üretmemiz lazım. Peki kendi ülkemizde nasıl üretmeliyiz? Yani toplumun tamamını kuşatarak üretmeliyiz. 83 milyonu, 84 milyonu kuşatamadan bir eğitim politikası yapıyorsak nasıl olur? Veya sürekli değiştiren bir eğitim politikası yapıyorsak, onlarca yeni stratejiler belirliyorsak, ama bir mefküresi yok. Büyük bir kızıl elması yok. Kıbrıs'a kızıl elmaya giderken kızıl öfkeyle mi karşılaşıyoruz? Yani burada mesele niçin yaşadığımızı bilmek, sadece ailenin ömrü değil, mahallenin ömrü de var. Şehrin ömrü de var, devletin de ömrü var. Her birinin ömrü ayrı ayrı. Bu ömürleri birbirleriyle hedefli pekiştirmek. Nereye gideceğini bilmek. Geçmişte yani 2. Mahmut, 3. Selim'e kadar oba kültürlerimiz bir kendimize has değişim ve iş görme metotlarımız vardı. Onları tamamen bıraktık. Batılı normlarla hareket etmeye çalışıyoruz. Yani aslında yaşadığımız bir Katolik hayatıdır. Dünyadaki büyük medeniyet aslında Katolik medeniyetidir. Ona göre hepimizin Odasını, evinin şeklini hiç görmeden söyleyebiliriz. Misafir odası nasıldır? Tarif edebiliriz. Ona göre de sabah kalktığımız saat bellidir. Yani bizim aslında geçmişte dedelerimiz gün batışıyla gün doğuşuyla yaşamışlar. Yani gün doğduğunda kalkmışlar, gün battığında hayatları günlük olarak sona ermiş. Gece hayatı farklı dinlenme dönemine girmiş. Ama dünyada yeni bir medeniyetin hükümran kültürünü hep beraber yaşıyoruz. İşte sorunlarımızdan biri bunu yaşamak değil. Bunu yaşarken kendimizi unutmak.
O zaman bu da bir travmadır diyorsunuz.
Çok büyük bir travma.
Peki bu travmayı çözmek için denemeler olmuş mudur? Bundan sonra olacak mıdır?
Üçüncü, dördüncü, beşinci nesiller, yani yeni nesiller daha bağımsız, daha ufuklu. Hele bu son Z, X, Z kuşağı daha natürel bakıyor hadiselere. Daha insani bakmaya çalışıyor. Bence bu 15 Temmuz meselesindeki insanların o sabah, o gece bir anda sokağa dökülmeleri, bunun dinlisi, dindarı, dinsizi, şusu olmayışı, yani bir farklı bir kültürün oluşu, bu doğacaktır. Bu genetiklerin içerisinde muhakkak var.
15 Temmuz'da o zaman bu travmanın bir panzehiri olarak, bir milat olarak görebiliyor musun?
Evet.
Bunun gerekçesi ne olabilir? Sadece söylediğiniz farklı inanışlardan insanların tepkisi midir?
Hayır, bağımsızlık, adalet ve özgürlük ve tahakküme karşı duruş. Bütün temel mesele bu. Bunun için de aslında bu duruşu geliştirmek, olgunlaştırmak, daha bunu verimli hale getirmek lazım. Bu da milli eğitim politikalarıyla mümkündür.
Peki Gezi'yi bu noktada nereye koyabilirsiniz?
Gezi'nin ilk günleri çok temizdi. Daha sonra orada istismar eden bir kesimin oraya sirayet etmesiyle farklılaştı. Çok samimi bir gidiş oldu. İlk 3 gün orada çok samimi bir bakış oldu. Ama o bir anda bir boşalmaydı belki. İyice korunamadı. İstismarcıların eline düştü. Gezi'nin neticesi oldu.
Yakın dönem tarihimizde Gezi ve 15 Temmuz aynı teraziye konabilir mi travma açısından?
Tabii çok gösterge, sosyolojik göstergeler, idareyle halkın uyumu veya halkın sabrı, İdarenin halkı kuşatması, kuşatamaması, memnun edebilmesi, edememesi, burada açık alanlar, istismar edilecek alanlar, bu boşlukları iyi görmeler, o esnada savaşta olmanız veya bir ciddi bir bölgenizde çatışıyor olmanız ve onları istismar edecek ekiplerin olması, gölge devletlerin oluşmaya çalışması, gölge iç içe devletler oluşmaya çalışması, yani paralel dediğimiz yapıların olması, bunun içerisinde her bir cemaatin, örgütün, yapının sızması ve orada da ciddi rekabet içerisine girmesi. Bütün bunlar görülebilir.
1923'ten bugüne kadar çok hızlandırılmış kırılgan toplumsal reaksiyonlar görüyoruz. Bu ulusal stratejileri üretmenizde, geliştirmenizde size aslında avantaj mı yoksa dezavantaj mı sağladı?
<clears throat> Çok büyük avantaj. Yani şu anlamda avantaj. Tabii ilk önce kurumlar isyan ediyordu. Kurum nedir? Ordu devletin sahibi olduğunu kabul ediyordu. Bu nereden geliyor? Bizim mitolojimizden yani Metehan ordusunu kurduğunda toprak yok. Sonra devlet oluşturuyor. Ordu devlete öyle bakıyordu. Ordunun devletteki veya hükümetteki sapkınlığa karşı müdahalesiydi. Bu refleks olarak da 2. Mahmut'la beraber gelmiş bir refleks. 3. Selim'le gelmiş bir refleks. Sadrazam indirmeler ve de idarede ıslahatlar yapabilme kabiliyetleri veya kabiliyetsizlikleri. İletişim arttıkça bu iletişimin artmasıyla insanlar, mesela bizim çocukluğumuzda benim babam memurda 33 yer dolaşmıştık. Günlük gazete 3 gün sonra gelirdi. Günlük gazete. Sadece TRT radyosundan haber dinlerdik. Ne diyorsa TRT oydu. Bu uzun yıllar böyleydi. Yani siz gerçek bilgiye ulaşamıyordunuz, size dayatılan bilgiyle donanıyordunuz. Bugün müthiş bir sosyal medya var. Doğrusuyla ve doğru olmayanıyla sürekli haber akıyor. Saniyeler içerisinde milyonlarca haber akıyor ve onu artık kendinize göre değerlendirebiliyorsunuz. Süzgecinizden geçirdiğinizde bir fikre sahip oluyorsunuz. Sizi yöneten hükümet veya devlete bir bakışınız oluyor. İşte Gezi'deki bakışın bir kısmı buradan doğmuştur. Elimdeki devleti ve hükümeti, elimdeki devleti elimden kaçırıyor muyum, şeriat mı geliyor endişesinde olan veya yaşam şeklinin değişmesinden endişe eden bir kesim veya hükümetin almış olduğu kararları kendi lehine değil de aleyhine alıyor görmesi. Olgu veya algı.
Gezi ve 15 Temmuz sosyolojik olarak neye yaramış olabilir?
Aslında çok önemli gösterge. Tarihsel sürecimizde Gezi ve 15 Temmuz çok ciddi işlenecektir. Yani islahat, bizim o ikinci Mahmut dönemindeki Tanzimat, işte islahat fermanı vesaire vesaire gibi çok konuşulacak konular. 1960 darbesinden sonra oluşturulan anayasa bizim milletimize ve devletimize belki bol geldi. 80 anayasası da dar geldi. Bakın, birisi de çok özgürlükler vardı. 60 anayasasında ciddi özgürlükler vardı. İşçi hakları vesaire bir takım haklar vardı. 80 anayasası bunların tamamını daralttı ve yok etti. Şimdi her 20 senede bir jenerasyon, kaç jenerasyon var? 68 kuşağı diye bir gerçek oldu Türkiye'de. Bir 68 kuşağı gerçeği var. Bir özgürlük aşkı var bakıyorsunuz. Sonra Anadolu'da sağ veya sol dendiği zaman bütün bu toplulukların tamamı devleti kurtarmak peşindeydiler. Onlar hain değillerdi. Birisi din veya muhafaza tarafından bakıyordu, birisi de bağımsız ve sol taraftan bakıyordu. Yani tarihsel süreçte bir 60, 80 ve 2000 arası değerlendirmeleri. 80'den sonra liberal politikalar öyle bir toplumun üzerine çöktü ki o ne sol dirayeti ve anlayışı ne de o sağdaki dirayet ve anlayış kalmadı. Hepsi eridiler ve hepsi dediler ki erozyona uğradık, yok olduk. Demek ki böyle bir süreci yaklaşık 40 senede yaşamışız. 2000'den sonra da bunun farklı bir versiyonunu yaşıyoruz. 2000-2020 arasında çok güçlü bir iktidar kendi eliyle müthiş bir gençlik muhalefeti doğurdu. Politikalarıyla bakın. Yani 2020'den 2040'a kadar neler olacak? Burada şunu gördük. Geçmişte kurumlar daha hükümrandı, şimdi bireyler daha hükümran. Yani bu sosyal medyadan da kendini gösteriyor. 2020-2040 arasında farklı bir yapı göreceğiz. Yönetimi de farklı göreceğiz. Devletin dizaynını da farklı göreceğiz. Tabii 1960 ile 80 arası farklı bir yapı vardı. Hatırlayın, bu ocak kararları dediğimiz 80 ile beraber gelen bir ocak kararları var. Onunla 2000'e kadar farklı bir anlayış oldu. 2003 ile beraber mevcut iktidar gelince muhafazakar bir iktidar, aslında Özal devrimci bir yöneticiydi. Tayyip Bey muhafazakar bir yapı. Yani muhafaza ediyor, sadece olgunlaştırıyor. Bu olgunlaştırma sürecinde Devrimci bir yenilenme olmadığı için nesil artık yönetimi beğenmez hale geldi. Alt nesilde bunu görüyoruz istatistiklerini yaptığımız zaman. O zaman Gezi'yi daha iyi, Gezi bunun bir öncüsüymüş. Gezi bu fikrin bir eylemiymiş. 15 Temmuz'da sadece bireylerin sorunları değil, devletin ve hükümetin de bir sorunu ortaya çıktı. Dikkat edin, 15 Temmuz'un belli bir süresinden sonra devlet de hadi sokağa çıkın diyor. Yani Gezi ile arasındaki çok ciddi farklılık budur. Bir bağımsız eylem değildir. Ama Gezi'deki eylemin belli süresi çok samimidir. Belli bir süreden sonra tamamen istismara uğramış ve yabancı örgütlerin içine yerleştiği bir yapı haline gelmiştir. Belki o Gezi'deki ilk gençler durumlarını ve konumlarını anlatmak istediklerini ifade edemediler veya o ifadeye zemin bulamadılar. Tabii içerideki o paralel yapılarda bu iş için çok ciddi belki gayret etti.